Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün sizlere terazi burçları için Eylül ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı bir hafta diliyorum arkadaşlar. Konuşmalar diyor bakın. Yani bu sıralar konuşamadıklarınızı dile getireceksiniz. Bazı şeylerde büyük sabırlar göstermişsiniz terazi burcu. Yani bu sıralar söyleyemediklerinizi dile getireceksiniz. Yani bu kişiler yakınlarınız olabilir, arkadaşlarınız olabilir. Ya da ilişkinizde bir takım aksilikler varsa, içinize attığınız şeyler varsa çoktan beri bu konuyla alakalı da olabilir arkadaşlar. Hani dile geleceksiniz. Yani içinize attığınız konuları dile getireceksiniz. Şimdi mesafeli yollarla alakalı bir görüşme var. Bir iletişim de var. Bakın. Bazılarınızda mesafeli bir yola gitme düşüncesi var. Yollarınız açık arkadaşlar ve haber bekliyorsanız da mesafeli yollardan güzel haberleriniz gelecek yakında. Evet, bir bayanın sana karşı bir konuşması var. Senin arkandan konuşmuş, sanki kulağına gelecek. Bunu da bir tanıdığınız getirecek, başka bir tanıdığınız, ortak arkadaşlarınız ya da yakınlarınız. Bu kişi çok rahat konuşan birisi. Onun karşısında da onu dinleyenler de aslında yorum yaptığı için bu kadın konuşuyor gibi. Ee, size lafı getirenlere de bir dikkat edin arkadaşlar. Bu sıralar bir dedikodular var ama siz bunlara müsaade etmeyin, fırsat vermeyin, önünü kesin. Yani sana söyleniliyorsa bana getirme lütfen deyin. Yani o size lafı getirenlere de izin vermeyin. Çünkü sizin zayıf noktalarınızı çözmüş birileri var etrafınızda ve kıskançlıkla adım atıyorlar. Yani sizi bazı kişilere karşı doldurmak istiyorlar. Dikkat edin. Tamam, o anlatan da iyi değil, size getiren de iyi değil. Yani bu kişilere biraz mesafe koyun ya da rahatsızlıklarınızı dile getirin. Evet, e, çok güzel bir haber alacaksın ama bu haber sürpriz bir gelişme. Yani çok istediğin bir şeyin yakın bir süreçte olması ve e, istediğin bir cevabın gelmesi an meselesi arkadaşlar. Ve e, kiloyla alakalı bir problemin var sanki ama bununla alakalı da bir kararlar alıp bir uygulayacaksın. Yani bir şeyler düzenli yapmak isteyeceksin ve yapacaksın. Kalabalık ortamlar çıkmış, bu okul ortamı olabilir, çalıştığınız yer olabilir. Hayatınıza göre dinleyin beni. Burada e, Çok aktif olacağınız bir dönem. Çok böyle sosyal anlamda aktifleşeceksiniz. Yeni insanlar hayatınıza dahil olacak, arkadaşlar gibi. Yani bu çalıştığınız yerde de yeni bir insan işe girebilir ya da sen yeni bir yere girebilirsin. Yenilikler var yani yeni ortamlar size çok iyi gelecek gözüküyor. Ve odaklanmanız gereken konularda işinizi ya da okul hayatınızı sıkı tutun arkadaşlar. Bu sıralar önemli dönemlerden geçeceksiniz ve bunun değerini bilin. Çocuğunuzla alakalı bu sıralar böyle bir nasıl desem git gel yapabilirsiniz. Ee, önceliğiniz çocuğunuz olacak. Yani bazı şeylerden vazgeçebilirsiniz, erteleyebilirsiniz. Çocuğunuzun okul hayatı olur, başka bir önemli durumları olur. Onu ona bir e, odaklanacaksınız siz aile olarak. Önemli günlerden de geçiyor olabilir. Özel günleri olabilir. Hani hayatınıza göre dinleyin ama bir öncelik vereceksiniz yani çocuk mevzularına. Evet, e, dua eden birisi var. Bu insanın yaşı var, sizin hanenize dua ediyor. Hatta rahatsız da bir sağlık sorunları da var. E, bu kişiden duanızı alın arkadaşlar. Ara sıra sanki sizden ilgi bekliyor, hatır sormanızı bekliyor. İlgilenin de yani. Eğer ki çoktan beri ilgilenemediğiniz bir aile büyükleriniz varsa sizden ilgi bekliyor. İlgilenin arkadaşlar. Hastaneye gidenleriniz olacak. Bu sıralar bir hastane, yani bu sizin kendinizle alakalı da olabilir. Yakınlarınızla alakalı da olabilir ama bir git gel yapacağınızı görüyorum. Bir para var, para meselesini çözeceksiniz. Bir para alamamışsınız. Bir yerden bunun bir sıkıntısı var. Üzerinizde bir ağırlığı var. Bununla alakalı birileriyle bir görüşeceksiniz. Belki mahkemeniz var. Alamadığınız bir paradan dolayı tazminat olabilir, başka bir şey olabilir. Kesinlikle para konularında bir mahkemeniz varsa da yakında bununla alakalı güzel bir durumda yaşanacak gibi görünüyor. Ağır işleyen bir işleriniz var. Ağır, yani ağırdan gidiyor. Bir şeyler hızlı değil sanki, yavaştan gidiyor ama netice olarak sizin istediğiniz gibi olacak mı? Evet diyor bakın. Sabırlı olun. Bir de gizli saklı şeylerinizi ortaya vermeyin. İnsanlara çok önemli konularınızı söylemeyin arkadaşlar. Ee, anlattığınız her konu size ağırlık verebilir, size sıkıntı verebilir. Nazara çok geldiğiniz için auranız çok yüksek. Ee, yakın geçmişte bir ayrılık yaşanmış sanki, bazılarınız bu ayrılığı ya eşinizle yaşamışsınız ya da evli değilseniz aklınızdaki kişiyle yaşamışsınız. Ama bu durumla alakalı da bir gelişme ya da bir haber alacaksınız. Bu ayrılıkla alakalı bu insanın pişmanlığını duyacaksınız. Ee, hak etmedim diyorsun. Yani sen nankörlük gördüm diyorsun. Yalan yanlış şeyler görmüş olabilirsin arkadaşım. Ee, Bir düzen kurmaya çalışıyorsun. Yani ne yaşandıysa yaşanmış, kalbin kırılmış ya da işte kim haklı kim haksız artık oralarda da değilsin. Sadece bir düzen kurmaya çalışıyorsun ve bunu yapacaksın arkadaşım. Ee, korunuyorsun, kötülüklerden de korunuyorsun ama göremediğin bir çocuğun varsa, özlem duyduğun birisi varsa, ille de çocuk demiyorum ama e, yani belli bir sebeplerden doğru görüşemiyorsundur. Bu yakının olur, ailenden birisi ya da çocuk olur. Hayatına göre dinle. Özlemini duyduğun bir konuyla alakalı güzel bir gelişme olacak. Yani bu kişiyle bir görüşmen olacakmış senin. Ee, elini açıyorsun, dileklerde bulunuyorsun. Özellikle kendi halinde olduğun zaman e, böyle bir içinden bir şeyler geliyor. Bir dualar etmek istiyorsun. Bir ilahi bir adalet var arkadaşlar. Bir ilahi bir durum var. Bu sıralar böyle çok böyle dualar edebilirsin. İçten içten bir şeyler isteyebilirsin. Bunların önü çok açık gözüküyor. Yani içinden hiçbir şey tutma. Gönlünden ne geliyorsa onu yap, dile getir arkadaşım. Evet arkadaşlar, toplu bir para bekliyorsunuz. Nereden bekliyorsanız bu paranız yakında elinize gelecek. Bir yerin satışıyla alakalı da bir düşünceniz var. Yani bir malınızı mı satışa çıkaracaksınız ya da satışta mı bir malınız, artık bununla alakalı da bir gelişme yaşanacak olumlu bir şekilde. Ee, ve bir hayaliniz var, bunu yapmak için harekete geçeceksin. Yani doğru zaman olarak gözüküyor. Ne yapmak istiyorsanız önünüze bakın, doğru zaman olarak gözüküyor. Ama daha çok şunu söyleyeyim. Şimdi Eylül ayının ikinci haftasındayız ama arkadaşlar Ekim ayı sizin için çok iyi gözüküyor. Terazi burçları Ekim ayında daha doğrusu kalıcı şeyler yapabilirsiniz. Adımlarınızı atabilirsiniz. Çok hayırlı gözüküyor. Ee, uçak yolculuğu yapanlarınız olacak. Yakında bir yere gitme düşünceniz var. Bu yurt dışı olur, şehir dışı olur, artık nereye gitmek istiyorsanız. İşten sebep ya da başka bir şeylerden dolayı bir yollarınız var arkadaşlar. Tertemiz. Kiminizin böyle bir iş arayışında olduğunu ama kendi işinizi yapamadığınızı, istediğiniz bir işte çalışamadığınızı görüyorum. Fakat bununla alakalı da bir birisinden bir destek göreceksiniz. Ee, yeni iş kuranlar ya da neyin peşindeyseniz işle alakalı e, bir güzel gelişme yaşanacak. Burada da kafanızda yani düşünceleriniz var, yapmak istedikleriniz var. Bununla alakalı bir adımlar atılacak diyor bakın. İçine sinen her şeyi yapabilirsin. İçine sinmeyen hiçbir şeyde de acele etme arkadaşım. Yani kafanda soru işaretlerin varsa, düşüncelerin varsa, daha tam oturmayan bir şeyler varsa biraz daha zamana bırak. E, hayırlı olanları göreceksin. Zaten içinden onları yapmak isteyeceksin, hayırlı olanları, ama hayırsız olanlarda da bir enerji düşüklüğün olacak. Orada bir dur.
Biraz daha demek ki bir düşünmen lazım ya da bir şeyleri daha iyi anlaman lazım arkadaşım. O zaman acele etmiyoruz sadece. Yoksa yolun, önün, bahtın çok açık gözüküyor. Şimdi dedikodular kulağına gelecek ama bu dedikodu yapan kişilere karşı hiç oralı olma. Kıskanılıyorsun arkadaşım. Göze nazara çok geliyorsun. Demek ki öndesin. Bir şeyler var yani onların hoşuna gitmeyen. Onlardan dolayı bir rahatsızlıkları var. Dile, dilleri durmayacak. Hiç oralı olma. Ve ne almak istiyorsan bu sıralar alacaksın. Bu anlamda da konuşulacaksın. Yani aldıkların da çok dile gelecek. Yaptıkların, yapacakların böyle biraz bu konularda da senin de gizemli olmanı istiyorum. Ee, suratında bir şaşkın bir işaret var. Bu sıralar şaşıracağın haberler duyabilirsin. Ee, hiç olmayan bir şeyler olabilir. Aklına bile gelmeyen bir şeylere şaşırabilirsin. Yani etrafından, çevrenden haberler alacaksın böyle, duyacaksın. Bir de hasta ziyareti yapacaksın yakında. Bu kişi ameliyat olmuş ya da olacak birisi. Böyle birisinde yakın bir süreçte bir ziyaret yapacaksın arkadaşım ama bu insan iyiye gidecek. Yani bu rahatsızlığı neyse. Şimdi spora mı başladınız ya da bir diyetisyenle bir anlaşmanız mı var? Bazılarınız böyle bir kararlar alıyorsunuz ya da alacaksınız. E, düzenli yaptığınız her şeyde bir sonuç alacaksınız arkadaşlar. Yani ne istediğinizi bilin ve kararlı olun diyor bakım. Bir de böyle bir e, doktora gidenleriniz olacak ama belli bir rahatsızlıkları olanlar var beni dinleyenlerin arasında. Bu konuları da ihmale getirmeyin arkadaşlar. Kendinizi asla, sağlığınızı ikinci plana atmamanız gerekiyor. Ben geleceğinizle alakalı hiç endişe etmemeniz gerektiğini, sadece ne istediğinizi bilerek hareket etmeniz gerektiğini gösteriyor bakın. Yoksa her şey çok güzel. Fakat ayrılık yaşadıysan da sabırlı ol arkadaşım. Beklediğin birisi varsa, unutamadığın birisi varsa da bu insan sana adım atmak isteyecek. Bu dönemlerde değil ama aklından çok geçtiğinizi görüyorum bu insanın. Evet canlarım, bakımımız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Ee, Gülşen'in gözünde de Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.